Bir hadiste, hadis hem Tirmizi'de kıyamet bölümünde geçiyor hem de Buhari'nin Edebül Müfred'inde geçiyor. Diyor ki müstekbirler, müstekbirler yani zorbalar, büyüklenenler. Neden büyüklenirler? Kibir ehli oldukları için değil mi? Hadise o şekilde şerh ediyorlar. Müstekbirler deyince içine kibirliler diye de eklemişler. Müstekbirler yani kibirli kimseler kıyamet gününde insan suretinde küçük ve kırmızı karıncalar olarak dirilecekler. Anladınız mı? İnsan suretinde küçük ve kırmızı karıncalar olarak dirilecekler. Zillet her taraftan onları kuşatacak. Zillet her taraftan onları kuşatacak. Hani burada böyle devasa dağlar gibilerdi ya. Sonra yine anlatacağım. Devasa dağlar gibilerdi ya. Öyle bir zillet ki küçük kırmızı karıncalar haline geldiler. Gelen basıyor, giden basıyor. Gelen çiğniyor, giden çiğniyor. Sonra Resulullah dedi ki cehennemde Bules adı verilen bir zindana sürülürler. Yani onlara has kılınan demek ki bir hapishane var. Oraya konulurlar. Onları ateş her taraftan sarar. Ve cehennem ehlinin tinetül habal denilen kan, irin ve pisliklerinden oluşan içecekleri içerler dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kardeşlerim bugün Irak ve Afganistan'da Müslümanları pis böcekler olarak nitelendirip onları ezmeye geldim diyenler, bugün Suriye'yi kan gölüne çevirip yaşanmaz bir hale getirip mümin erkek ve mümin kadınları aşağılayanlar, bugün Doğu Türkistan'da sistematik işkenceler ve baskılar ile Müslümanlara büyüklenenler, vallahi de tevbe etmedikleri müddetçe bu hadisin muhatabıdırlar. İnsanları cezaevlerine tıkıp ellerini ayaklarıyla beraber zincirleyip kafeste bulunan bir hayvana reva görülmeyecek muameleyi yapanlar, ey mahkumlar, bu duvarların içerisinde ilah benim, Allah benim, haşa ve kella. Size yardım edecek olan Rabbiniz neredeymiş? Çağırın da gelsin diyen zorbalar.
İnsanların onurunu kırmak için, şerefini alçaltmak için, aslında onu himaye altına sokmak için her türlü eziyeti reva görenler, vallahi de bilsinler ki tevbe etmedikleri müddetçe bu hadisin muhataplarıdırlar. Kimliğinden, ırkından, dilinden, mezhebinden dolayı insanları ötekileştiren, onları alay malzemesi yapan ve onlara kibirlenip büyüklük taslananlar tevbe etmedikleri müddetçe bu hadisin muhataplarıdırlar. Zenginliğini, makam ve mevkisini, bindiği arabayı, giydiği elbiseyi, oturduğu evi insanlara büyüklük taslamak için kullananlar tevbe etmedikleri müddetçe bu hadisin muhataplarıdırlar. İçinde yer aldığı cemiyeti, yaptığı hayır ve hasenatı, kendisini süsleyen fikir ve ilmi insanlara zorbalık yapmak, onları küçük düşürmek için kullananlar tevbe etmedikleri müddetçe bu hadisin muhataplarıdırlar. Kısaca her sözü ve her ameliyle Allah'a isyan etmek ve Allah'ın kullarına büyüklük taslamak için hareket edenler vallahi bu hadisin muhataplarıdırlar. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi kibirlene kibirlene zorbaların sınıfında yer alır buyurmuştur kardeşlerim.